Afganistan'ı tanıtacağım. Afganistan'ın bayrağı siyah, kırmızı, yeşilden oluşmaktadır. Resmi adı Afganistan İslam Cumhuriyeti'dir. Orta Asya ve Güney Asya kara parçaları arasında konumlanmıştır. Komşular Pakistan, İran, Türkmenistan, Tacikistan ve Çin'dir. 650 bin kilometre yüzölçümü ile dünyanın bir büyük ülkesidir. Başkenti Kabil'dir. Afganistan yaşama yürütme yargı sistemine sahip bir İslam Cumhuriyeti'dir. Halkının %99'u Müslüman olan bir ülkedir. Afganistan'ın paralarını göstereceğim size. Darece ve Çince resmi dillerdir. Ülkede genellikle iki dillik oldukça yaygındır. Özbekçe, Arapça da konuşulan dillerdir. Urdu ve İngilizce ülkedeki eğitimli kesimler tarafından kullanılır. Afganistan denizden uzak bir kara ülkesidir. Ülke engebeli arazi ve yetersiz su kaynakları sebebiyle tarıma elverişli değildir. Bugün sizlere yaptığım 3. Mesut Kulesi'ni göstermek istiyordum. 3. Mesut Kulesi. Afganistan mutfağı et ve pilav ağırlıklıdır. İnsanlar yemek yerken çatal kaşık yerine ekmek kullanmayı tercih ederler. Afganistan dini bayramları coşkuyla kutladığı bir ülkedir. Hicri takvime göre belirlenen Aşure, Ramazan ve Kurban bayramları Hazreti Peygamber'in doğumu ülkede genellikle kutlanılır. Afganistan el yapımı halı ve kilim mücevherleriyle ünlüdür. Lapis taşlarıyla yapılan hediyelik eşyalar ülkeden alınabilecek anlamlı hediyelerdendir. Hazreti Ali'nin türbesi Mezar-ı Şerif'te bulunmaktadır. Hazreti Mevlana'nın doğduğu Belh şehri de Afganistan'dadır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.